Bilindiğiniz gibi 21 Aralık 2022 tarihinde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde yaşanan baskı, mobbing ve sürgün tehditlerine dair yaptığımız basın açıklamasından sonra 4 arkadaşımız Pertek ilçesine, bir arkadaşımız İl Müdürlüğü'ne naklen atama yöntemi ile sürgün edilmiştir. Gerek yerel yöneticiler, gerek valilik, gerekse bakanlık düzeyinde yapılan görüşmelere rağmen sürgün arkadaşlarımız eski görev yerlerine geri getirilmemiş ve haksız, hukuksuz fiili uygulama devam ettirilmiştir. Yaşanan sorunlara, taleplerimize ve tüm süreci şeffaf bir şekilde basınla paylaştık. Paylaşmaya da devam ediyoruz. 31 Mart 2023 tarihinde, yani sadece birkaç gün önce Tunceli Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde gerçekleşen baskı, mobbing, sürgünler, yaşanan usulsüzlükler, soruşturmaların üstünün örtülmesi hakkında haklı mücadelemiz doğrultusunda basını ve kamuoyuna şeffaf bir şekilde bilgilendirmeyi amaçladık. Ancak daha önce kendisini devlet olarak gördüğünü ifade eden liyakatsız il müdürü Ali Ekber Yurt'un basın metnini yayınladığı tarihte sendika yöneticimizi ve sendikal mücadelemizi hedef alarak saldırganca tutumlarını bir kez daha gün yüzüne çıkarmıştır. İl müdürü Ali Ekber Yurt, kadın sendika yöneticimize basın metni yayınlandıktan yaklaşık 2 saat sonra mesai bitmek üzereyken kurum içerisinde saldırgan bir ses tonuyla vakarına yakışmayan üslup ve ahlaksızlar, utanmazlar, iftira atıyorsunuz sözleriyle sendikamıza, üyelerimize ve mücadelemize hakaretler yağdırmış, yöneticimizi zan altında bırakmaya çalışarak çalışma ortamında hedef göstermiştir. Bununla yetinmeyip aynı sendika yöneticimize aynı gün gece saatte arayarak hakaretlerine tehditler ekleyerek sendika yöneticimizle hesaplaşacağını söylemiştir. Öncelikle ilimizde kadın statüsü hizmetleri kapsayan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde sorumlu il müdürünün bir kadın çalışanına bağırarak hakaret etmesi kabul edilemez. Liyakatsız bir şekilde atamalara gelen iş bilmez müdürlerin kadınların büyük bir mücadelelerle inşa ettiği çalışma hayatlarını zehir etmesine izin vermeyeceğiz. Sendikal hakları, emekçilerin özlük haklarını ve aile bütünlüklerini hiçe sayan, ayrımcılığı, zorbalığı, hak yemeği şiar edinen kabadayı İl Müdürü Ali Ekber Yurt, şimdi de kurum içerisinde üslubunu ve saygısını bir kenara bırakıp çalışanları, yönetimimizi ve sendikal mücadelemizi hakaretler ve tehditlerle yıpratmaya çalışmaktadır. Bizler özveri ile çalışarak sizin gibilere rağmen hizmet üretme mücadelesinden vazgeçmeyen emekçileriz. Bilsin ki Ali Ekber Yurt'un emekçilere uyguladığı baskı ve şiddete karşı bizler adalete olan inancımızla, hak arayışımıza, meşru hukuki ve sendikal mücadelemizle devam edeceğiz. Taleplerimiz açıktır. Çalışanların mobbingle, baskıyla, hakaret ve tehditle çalışma hayatını zorlaştıran kadın düşmanı kabadayı İl Müdürü Ali Ekber Yurt'un bir an önce görevden alınsın. İdari soruşturmalar yürütülürken kimi kesimleri korumak amacıyla çocukların yüksek yararı ve hizmet alanı bireylerin refahı yok sayılarak soruşturmaların üstü örtülmesin.
3 ayı aşkın süredir haksız yere yerlerinden edilen, aile bütünlükleri bozularak Pertek ilçesine ve il müdürlüğüne sürgün edilen üyelerimiz derhal eski görev yerlerine döndürülsün. Kadın sosyal hizmet emekçilerine ve sendikamıza kabadayılıkla tehditlerle saldıran, hizmet üretimine mani olan, iş barışını ve iş huzurunu ortadan kaldıran liyakatsız il müdürüne yetkili makamların artık dur demesi gerekmektedir. Buradan sesleniyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüze liyakatsız idarecilerin görevden alınıp çalışanların hakları teslim edilene ve iş barışının sağlandığı nitelikli sosyal hizmet üretebilen eşit, adil bir çalışma ortamı tesis edilene kadar sendikal mücadelemize kararlılıkla devam edeceğiz.
Direne,
direne kazanacağız.